Efecan biraz uzaklaştırsana oğlum.
<laughs>
Efecan şunu yandan yandan.
Oğlum bak yapmayın lan. Oynarım ha.
Hadi hadi hadi.
Hop.
Yağız ya.
Dayanamıyorum lan.
Takip et, takip et, takip et.
Belalı.
Takip et, takip et, takip et.
Ölüyorlar lan. Vuruluyorlar.
Var mı?
Evet. Bir tane sevdiğim kadın vardı. Onu da yalnız bıraktım.
Ya.
Sevdiğim kardeşlerim Altan, Miko, diğerleri.
Neden yalnız bıraktın?
Hepsini yarı yolda bıraktım. Daha ne yapayım ki? Kimse benim için ölmesin. Ben buna değmem ki.
Öyle deme. Onlar da seni seviyorlardı. Sen kadını ne yalnız bırakıyorsun be?
İşte. Pardon kardeşim, tek şeritmiş. Güzel araba. Lan. Anlamadım. Hoplatır mısın? Ne diyorsun lan? İn arabadan in. İn öyle hoplat beni. İn arabadan in lan, arabadan in. Çizeceğim senin o arabanı, in. Lan in arabadan in. Amına kodumun oğlu. Hoplatırmış. Ne açalım bu arabaya, şey gider. Aga be. Eski günler be. Yürü balım. Hey makinama bak be.
Yıllardır küllenmiş aşkın
Sıkı tutun lan Efe.
Aa, aa, aa.
Düşme sen de fersa fersa.
Aa, ay.
Allah amına koyayım. Dur lan dur. Oğlum var ya tam zamanında durdum ha.
Efekan.
Çime geldin. Bir şey oldu mu lan?
Ya Sarı amca ne yapıyorsun ya?
<laughs>
İyi misin lan?
Sen ne yapıyorsun amına?
Bu ne yapıyor?
Ben ne yaptım lan?
Kanat, kol kanat mı geriyorsun oğlum oğluna?
<laughs> Babacığım.
<laughs>
Aa, kafamıza direkt düşüyor.
Tam bir şeyin yoksa benim. Bak önünü çizdik bunu ben bir mekaniğe götüreyim de yaptırtayım lan.
Evet.
Rezil olduk.
Oğlum aman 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 aman.
Lütfen doğru sür bak ben çok güzel.
Tamam lan tamam bak.
O ne lan?
Ay Mia.
Moda girmeliyim. Zikra bu arada şaka maka on iki bin dolara yaslıyordun bana kornaya. Kız söylememiş olsa. Aynen kornayı ona takıp bağırttırmamız var. Sen sen. Sunucu sahibiyim diye seni ezmeye çalışıyorum. Aşk olsun. Oğlum bu sunucunun... Aa.
Açıl açıl. Efecan ölme orospu çocuğu ananı sikerim bak.
Sen hiç aşık oldun mu amca?
Olmam mı lan? Oldum tabii.
Ne zaman?
Oldu lan bayağı. Geçti üzerinden bir yedi sene.
Yedi sene mi?
Hmm, yedi senedir taş yaptık kalbimizi. Duruyor öyle işte.
Peki yarası geçiyor mu amca?
Geçiyor geçiyor. Merak etme.
Hiçbir zaman istemediğim noktaya vuruş yapmamışımdır. Merak etmeyin.
Keskin bakışlarınızla yapıyorsunuz yalnız.
Hı da yok.
Ulan içim bir cız etti lan. Ne dedi öyle ya? Ulan içim bir kıpır kıpır oldu lan. Zor mudur gözlere bakarken aşkı görmek? Yoksa sadece... Yoksa sadece aşk mıdır gözlerdeki tek gerçek?
<laughs> Ne alaka oldu ya? Ne içmedi yandan, içmekten de feryat fersa. Apaçiz. Eller. Ay. <laughs> Yapma yapma. Hop hop. Hadi bakayım. Hadi sıra. Hop hop.
Ya bilirim abi bunlar benim.
Vay sizi üç çavuşlar sizi.
Oğlum bu arada Mia ablanız nasıl yapmış?
Ne demiş?
Altan bana evini açtığın için çok teşekkür ederim ama daha fazla rahatsızlık vermek istemiyorum. Sana eşyalarımı toplayıp ayrılıyorum bugün evden.
Bu salak Efecan yüzünden.
Niye lan, ne yaptın kıza?
Ne diyorsun oğlum sen ya?
Kovdu bu az önce kadını.
Çavuş bana ne oluyor böyle ya?
Şımarıyorsun ha.
Çavuş. Ya bir şey söyleyeceğim ben. Ya bu kızı bir günde özlerim.
Ben kovmadım hiçbir evden ya baba.
Allah Allah, ne oldu ki buna?
Esquire desem o esmer kızın donunun rengini söylerdi.
Salak salak konuşmayın.
Allah. Muhsin.
Aptal ya.
Kırmızı. Ciddi ciddi.
Var mı istek şarkı?
Yok abi az önce şey dedi.
Ne dedi?
E, tam bir şey konuşacağız.
Birebir amına.
O arada Mia gelmişti.
Ne oldu lan Mia'ya, ne yaptınız?
Sen de git
Ben de o sırada
E abi.
Değiştir
Değiştir oğlum değiştir. Dayı ne yapıyorsun? Haydi bakalım.
Kaşık kaşık.
Amanin, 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 amanin. Arap'ta villası.
Canlı araba.
Her gün
Allah Allah. Çapçaplı araba.
Allah Allah.
Ama. Ama yok mu oğlum?
Oğlum öyle belini sakatlarsın bak.
Vallahi.
Gaza gelme.
Çok gaza geldim ben, çok gaza geldim. Oğlum müziği aç lan abi, müziği aç.
Müzik
Bitti bitti, başka ne açayım?
Başka yok mu?
<laughs> Bir yandan da dans ediyor.
Allah.
Hop. Keno.
Haydi bakalım.
Kontrolsüz.
I'm sensing niggas is defensive, some hitting fifties and getting ghost.
Ah!
You untouchable. I'm a rider. Don't make me touch you fast. I'm a rider. Don't make me touch you fast. I'm a rider. Don't make me touch you fast. I'm a rider. I'll have to touch you fast. Get it on till I die.